Tahminime göre iki bir alırız. Muşspor'a, bütün oyunculara başarılar diliyorum. Muşspor bu sene inşallah birinci ligde görmek istiyoruz. Buradan sizin aracılığınızla taraftarlara sesleniyorum. Muşspor'a en büyük desteği sizlersiniz. Lütfen takımımızı yalnız bırakmayın.
Muşspor'un dört bir alacağını düşünüyorum. Muşspor'a başarılar diliyorum.
Abla çok kritik bir maç ama bizim için öncelikle ikinci tur odaklanmamız lazım öne doğru. Muşspor iyi ilerliyor bu maç sıralar. Büyük ihtimalle iki bir alırız. Başarılar dileriz. Her zaman yanındayız.
dört bir. Muşspor. Başarılar dileriz.
Bence dört bir biter.
Kim alır?
Muşspor alır tabii ki.
Muşspor'a bir şeyler söylemek
Tabii ki başarılar dilerim. Her zaman yanındayız.
üç bir, üç bir Muşspor alır.
Muşspor'a bir şeyler söylemek
Başarılar dileriz. Her zaman yanındayız.
Vallahi gönül ister ki Muşspor yine sekiz sıfır alsın ama e, bir sıfır olsun bizim olsun diyelim. O da e, bizden sayılır. Ama yine Muşspor alsın yani diyorum. Muşspor'a buradan kocaman sevgiler, saygılar, başarılı başarıları devamlı olsun inşallah. E, bir dahaki sene birinci ligde çok olmak isteriz. Biraz zor ama inşallah oluruz.
İnşallah dokuz sıfırdan e, biter. Güzel bir haberle, güzel bir e, neşeyle, güzel bir güler yüzüyle inşallah her zaman da Muşspor'a kucakla selam diliyoruz. Muşspor her zaman da e, gönlümüzde de kalbimizdedir. İnşallah biz buraya inanıyoruz, güveniyoruz da, güvenimiz de sonsuzdur. dokuz sıfırdan inşallah biter. E, maç kulübünden e, inşallah güzel bir şekilde o seviye kadar da mücadelemize devam ederiz. Mücadelemize, emeğimize inşallah da boşa çıkmaz. Buradan e, ilk başta Muş halkına selam olsun. Muşspor'a kucakla dolu burada selam gönderiyorum. Seviliyorsunuz inşallah. Dualarımızı eksik etmiyoruz. Kazanacağız. Direne direne kazanacağız inşallah.